Brolar selam. Ee, üç yıldızlı <laughs> henüz üç yıldızlı, beş yıldızlı da yapacağız sizin için. En kalitelilerini yapacağız. Ee, bir takibin içindeyiz. Serdar A P pistol al, A P pistol al deyip duruyordu. Onu aldık. Ama gördüğünüz gibi öldürmüyor yani.
İşte o
Vuruyor ama öldürmüyor.
nasıl öldürmeye ya?
Herifi vurdum, ayağa kalktı geri ya.
E, iyi vuramadın demek ki. Al bak vur bak bunları şimdi. Sen ilk mermiyi yediğin anda Cüneyt Arkın gibi ayakta duracağını mı zannediyorsun? Böyle bir yedi sekiz mermi yiyeyim de hala sallanayım sağa sola.
Duracak tabii oğlum.
Adam da o zaman Cüneyt Arkın gibi demek ki. Mermiyi yiyor kalkıyor. Bak şimdi bak şu hareketi çok seviyorum.
Bak herif görüyor musun? Bak herifi vuruyoruz.
Oo! Ta nereden vurdun?
Vururuz. Evelallah.
Bence sen şu helikopteri de vurursun.
Nişancıyız evelallah. Bakayım vurur muyum? Vururum. Ah oğlum.
Açı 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 kurtarsa vurursun aslında. Bak karşımızdakini vur. Yok açı kurtarmıyor.
Vurdum lan. Düştü aşağı. <laughs>
Helikopter nerede? Helikopter düşmedi. Bak yanımızda kimler geliyor.
Yanındakini vurdum.
Hoppa.
Oğlum. Oğlum bir durun ya.
Nasıl silah? Güzel değil mi?
İdare eder. Mermisi bitti. Demek ki mer- mermi stoğu kötüymüş.
Ya benimki daha
Ama gördüğün gibi tek tek sıkarak da vurabiliyorum.
mermi stoğu kötü değil. Senin seviyen düşük olduğu için az mermi alıyor içine.
Kardeş gücüme gidiyor ama böyle senin seviyen düşük, yok sen bilmem ne. Kalbim kırılıyor ya.
E, e, öyle söyleyeyim ki şey olsun hani nedir adı? Gaza gelesin.
Ben gaza geliyorum da gaza gelene G T A'da puan ve seviye vermiyorlar. Ne biçim dönüyorsun dönülmezden.
Şu an gaza geldik işte. Kardeş radyoyu niye açıyor?
Ah, radyoyu açmıyorum. Silah değiştirebilir miyim diye baktım. Olmadı. Lan.
İşte o bastığın tuş rad- radyoyu değiştiriyor. Hala radyoyu açıyorsun.
Oğlum sürekli çok saçma açılardan sadece ateş edebiliyorum.
Çünkü araç zırhlı olduğu için kısıtlı. Hacı atla.
Aa, intihar mı ediyoruz?
Yok. Gir karşı binaya gir. Gir binaya gir binaya.
Oraya giriliyor mu?
Haydi dur, girilmiyormuş gel. Polis aradığı için giremiyoruz buraya. Tamam. Oraya giremezsek Allah.
Oraya giremezsek cenazemiz girer. <laughs> Sıkıntı yok.
Yok, oraya giremezsek buraya gireriz ya. Ne olacak? Aa!
<laughs> Bunu yapmayaydın iyiydi. Oha, nasıl durdun lan?
İşte onu yaptığım için durdum. Hadi Emmoğlu, bir yere girmemiz lazım artık hadi. Şimdi Allah seni yandırsın, polisten kurtulduk biliyor musun?
Vay anasını sayın seyirciler.
Sen niye atlıyorsun hemen aşağı? Niye?
Atlarım. Atlamayayım mı? Ah tamam.
Kıyafetini değiştir. Kıyafetini hipster ol. Çakçiki ol, bir şey ol. Dur, çakçiki ol, çakçiki. Şey, zirzop.
Lan. Zirzop. Al sana zirzop.
Tamam. Atla.
E ne yapacağız şimdi?
Benim motor kulübüm vardı. Sen bilmiyorsun onu. İşte orası da burası.
Motor kulübüne bak anasını satayım. Para versen gelmezsin.
Sen içeriye gel bak içeriye.
Yıkık dökük.
Hı hı.
Şşt kız. Koy bir bakayım güzel bir şey.
Lan bunun her yeri güzel olsa ne koyacak ancak?
Ay hakikaten. Bu ne ya?
Bak. <laughs> Bak masaya bak masaya.
Aa, pudra şekeri değil mi lan bu?
Masada pudra şekeri var, maydanoz var, vitamin hapı var. Ondan sonra tuvalet kağıdı var.
<laughs> Tuvalet kağıdı.
Şu rulolar ya işte tuvalet kağıdı. Şş, kalk hemen, kalk hemen oturdun gel başka şey göstereceğim gel. Ayık olman lazım. İşte bizde çok olduğu için artık yerlere atıyoruz biliyor musun? Tuvalet kağıdı.
Fark ettim.
Gel bak.
Neredesin?
Gel lan. Bilek güreşi yapalım.
Gel lan. Hadi yen de mutlu ol.
Who wants to see those puny
Hadi.
Nasıl, nasıl olacak?
arms on the table?
Neye basıyoruz, ne oluyor?
Bilmiyorum ki. Ha. A D'ye basın. A ve D'ye.
E.
Bir dakika lan. Ne oluyor lan? Ben hiç yapmadım bunu ha. Hatırlamıyorum.
Ne oluyor oğlum lan? A D'ye giriştim ben ama. Salak salak kendi kendine takılıyor.
Ya bence birimiz A'ya birimiz D'ye basacağız. Mantıklı olan ne bileyim.
Dur bakayım, hiçbir şeye basma. Hiçbir şeye...
Böyle durup mal mal birbirimize bakıyoruz.
Tamam bir dakika, basma hiçbir şeye. A'ya bastım hiçbir şey olmuyor. D'ye bastım hiçbir şey olmuyor. A D A D A D A D Ha.
Ha sen D'ye basacaksın. Bak bak bir dakika dur dur. Ey! D'ye bas bakayım bir kere.
Bastım işte, olmuyor bir şey.
Basılı tut bakayım.
Hiçbir şey olmuyor.
Bas bırak bas bırak.
Olmuyor.
Demin bir dakika A'ya bas bir kere.
Yok abi, A D A D yapıyorsun. Sen A D A D yapıyor musun şu an?
Yapıyorum. Bir A'ya basıyorum bir D'ye basıyorum.
Yapma. Yapma bakayım. Bırak.
Bıraktım. Bıraktım şu an.
Sen bıraktın ama ben yapmaya devam etmeme rağmen olmuyor. Ben bıraktım, yap bakayım.
Allah Allah. Demin de olmadı. Al, basıyorum hiçbir şey olmadı.
Bu ne oğlum, ne biçim oyun yapmışlar ya.
Lan bırak lan.
Bırak Allah'ını seversen.
Dart oynayalım daha iyi. Gel dart oyna gel.
Neyse kazandım.
He kazandın.
<laughs>
Gel dart oyna gel.
Of, aşağıdakileri vurabiliyor muyum?
Bak şu soldaki var ya soldaki. Kim biliyor musun? Single player'dan Michael'ın karısı Amanda.
Don't poke your eyes out now.
Ya aman da aman, aman da aman. <laughs> Oğlum oha, iki <laughs> ben kendimle oynuyorum, ne oluyor?
Yo ben vardım orada bir tanesinde.
<laughs> Ha, ikisinde de ben vardım lan.
Şu an ben yo ben kardeşim kendimi gördüm. Bilmiyorum sen. Bak bak bak.
Ha ha ha.
Aynı vurduk ne ha ha.
A siktir.
Gittin direkt benimkinin üstüne attım. üç yüz bire üç yüz bir nasıl olur?
<laughs> Aram bro.
Hadi bakalım, seni de göreceğiz şimdi.
<laughs> Bullseye.
Oo yavşak.
Bullseye. Ay bu olmadı. Tüh, az kalmıştı. Tüh be, on puan mı kaçırdım?
Oo yapıştırdım.
Hmm. <laughs> Yapıştırdım.
Yapşı yavşak.
<laughs> Arka arkaya yapıştırdım. Ne yaptın sen öyle ya?
Değişik şeyler deniyorum.
Onların aslında bir anlamı vardı ha.
Evet işte onları...
Her yeşil o- ama ben bilmiyorum o ne anlama geliyor. Pası ortaya atmaya çalışıyorum ben.
Yok abi, sıfırlamaya çalışıyorsun bir an evvel.
Al kazandım.
Yavşak.
<laughs> Son çembere attım mı farklı puan veriyor. İlk çembere attım mı farklı puan veriyor.
Ne yaptı lan bu? Hiçbir şey olmadı.
Ha ben de ben de mi?
Sana gel gel şimdi geçmiş.
Abi.
Oha yavşak.
Hı. Ne kötü atış yaptım ki. O kadar iyi değildi.
Kötü atış yaptın, benden evvel şeye geldin.
Ha, tamam şimdi sen kaç oldun?
Hiçbir şey olmadı.
Ee, tüh, kırk dörtten küçük atacağım. Ya ben kırk dörtten küçük atacağım. Sen altmış altıdan küçük atacaksın.
yirmi. Tamam. yirmi. Bir yirmi daha.
Bir yirmi daha altı.
Bir yirmi daha.
Hey! Zort. Anladın mı şimdi?
Evet anladım. Hadi bakalım. Oo işin kolay oğlum. yirmi yirmi dört yavşak ya.
Hop bir de bu tamam.
<laughs> Salak.
<laughs> Hadi bakayım altı at bakayım nasıl atacaksın.
Altı mı lan o?
Ha, o zor.
Zort. Hadi bakalım.
Nerede o? Dört, dörttü değil mi? Yani, aa,
Yapıştırdım. Olmadı. <laughs> E ben anlamadım ki şimdi ne olacak?
sıfırlamaya çalışıyor işte.
Tamam ama üç atışta mı yaptırmaya çalışıyor? üç atışta yaptırmaya çalışıyor.
Galiba, galiba, galiba.
Yo. Bak skor was iki ama bilmem ne bıdı bıdı diyor. Anlamadım.
Ha. Ah, yok artık daha neler. Abi demin de böyle attım. O yemedi. Oo. İstesen atamazsın oraya.
Hakikaten ha. Yalnız sen de iyi yapıştırdın oraya.
Denedim oldu. Şans. Şimdi bu motor kulübün asıl hikayesi şu. İlk daha G T A e, online çıktığı zaman insanlar paraları buradan kazanıyordu.
Hı.
İşte o oradaki o şeyler var ya masadaki pudra şekeri vesaire falan.
Yep.
Onlara üretip satarak para kazanıyordun. Ama onda da en fazla kazanacağın atıyorum işte maksimum mesela dört kişi e, beş yüz beş yüz bin falan kazanıyordun en fazla. Yani rekor diyeyim sana.
Hı.
Yani ilk göreve girdi şey ilk oyuna girdiğin zaman güzel oluyor para kazanmak için. Ama şimdilerde hiç yapmıyorum. Hani yapalım dersen onu da bir ara yaparız. Satışlarımızı yaparız.
E, deneriz acaba.
Ama çok uyuz ediyor yani. Düşün mesela ilaç bırakman gerekiyor. Aspirin bırakman gerekiyor. O aspirinleri çöp kamyonuyla bıraktırıyor sana.
Değişikmiş.
Ya biraz öyle.
Hacı biz çıkamayacağız bu işten ya. Bu ne böyle?
Ben bunu anlamadım ki anasını satayım ya.
En güzel E'ye basıp çıkmak. Aha da çıktı.
Oley, kazandım.
Hep sen kazan. Gel bak sana burada o, o- odamı göstereyim sana gel.
Yaşasın.
Bak düşün böyle yerlerden çıkıyorsun işte o lüks yerlere yani bak. Yatağa bak yatağa bak.
Vay anasını sayın seyirciler.
Böyle yerlerden çıkıyorsun lüks yerlere. Bak burada Amanda'nın resmi var.
O Amanda'nın daha büyük resmi. Ben buna çek bakayım oradan. <laughs> Aman da aman, aman da aman.
Telefonu al çek telefonu.
Yalnız o nedir öyle ya?
Ya Amanda işte. Gel bak başka bir şey daha göstereceğim sana.
Kardeş ben, ben bunun gerçeğinden de görmüştüm.
Ha denizin müziği çalıyor.
Ben de müzik çalmıyor, ben de kapalı.
O da mı? Onlar da mı kapalı?
He, aynen.
Etraftaki müzikler de mi kapalı? Ha. Bak burası modo, motor modifiye yeri.
İğrenç hepsi.
Bak burada güzel motorlarım var. Nesi iğrenç kardeş? Neye göre iğrenç?
Şu fena değil. Bu, bu belki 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 bir ihtimal ama aa, gerisi.
Kime göre iğrenç? O yavaş ama arazi için ideal o. Bayağı uça uça gidiyorum dağlarda.
Nasip.
Gel atla arkama gezdireyim sana. Binemiyorum.
Binemiyor. Arkasında yer yok ki bunun. Kutu var. Götüme kutu mu girsin?
Aa, tek kişilikmiş bu doğru. Sorry.
Neyse ben gidip Amanda'ya Amanda'ya bakayım biraz daha.
Buna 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 binersin ama.
Arkadaş, arkadaş bu nedir ya? Yok hacı, binilmiyor. Yani en azından tek başıma binemedim yani.
Buna buna. Buna denedin mi? Abi belki içeride binemiyorsundur ya.
Olabilir. Neyse.
Bu da böyle bir e, şey gezi. Sen benim şeyi görmüş müydün?
Evet, bu da
Facility vardı bir tane onu gördün mü?
Serdar bana her fasilitini gösterdin tek tek. Gel çıkalım artık, yeterince geyik yaptıysak.
Ha gösterdim mi? E ben dışarıdayım zaten. Ne yapıyorsun ya? Deli.
Gel lan. Gel lan. Gel çarp lan.
<laughs> Diğer atla hadi. Deli deli hareket yap.
Gel çarp lan.
Ne yapacağım? Onda benim mi patlatacak? Bas lan G'ye.
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya. Avel ben ölmedim ki sen öldün.
Olsun ama şekilli öldüm. Buralar işte bu da böyle saçmaladığımız bir yayındı. Ben kapatıyorum artık. Daha fazla geyik yapamayacağım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Size de nanik yapayım o zaman. Na na na. Aa yapamadım dur. Na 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 na.